Assalamu alaikum. 21. April 1989'da Özbek Tili'ye devlet makamı verilgenige 32 yıl tolganı şerefige ötkezilge yapken Til Bayramı münasebeti bilen Alişer Navai namındaki Taşken Devlet Özbek Dili ve Edebiyatı Üniversitesi onun rektörü Hürmetli Şöhret Siracettinov ve Barça damlalar hem de okufçularını uzak Amerika koşma şartlarından Çin köngül bilen tebrikleymen şair Alişer Şer 15. asırda şunday degendi. Türk nazmı da şu mem tartıp alem, Ayledim ul ne yak kalem. Şair Erkin Vahidov, ana tilim ölmeydi şiirin başıda. Natık dedi, takdir şul, bu cahani irade, tiller yok alır bütün, bir til kalır dünyada. Degen, natoru sözünü kiltirip, şiiri devamı da bu sözünü türlü cihan şairleri tiliden red edip, en ahirgi e, de e, şunday cevap kaytarıdı. Bu sada yangrar hemen, sıra ada bolmaydı. Alem aytar hiç kaçan ana tilim ölmeydi. Cedidçilik devride yüzlep ziyalı 30. yıllarda atıp öldürülmesinden aldın. Şair Elbek Maşrık 1920. yılda ana tilini himaye kılıp çıkış için til namlı şiiri de şunday küylegen Munglu kuşum, sayrap sayrap kel anlat. Kimler erir, Türk dilini satıvçı. Bülbül kebi sayrap turgan bu tilini. Uyalmayın bu ülkeden atıvçı. Baldan tatlı, candan tınık Türkçeni. Düşünmeyin horlap horlap yatıvçı. Ajunlarda baylığını körsetmezden kimdir bunga yarlı yaramaz degen. Munglu kışım, ularını koy, sen sayra, Türk dilinin dangın çıkar köklerge. Koy ularını, ular yoldan assunlar, el içi de başboğazlık satsınlar. Aziz yurttaşlar, til bayramınız kutluk bolsun. Rahmet, sağ olun.